Emekçiye bütçe.
Değerli dostlar, değerli yoldaşlar, değerli yurttaşlar, öncelikle alanlarda, meydanlarda mücadele eden, direnen emekçilerimizi, engellilerimizi, emekçilerimizi, aydınlarımızı, öğrencileri, bütün halkımızı selamlıyorum. Bugün Türkiye tarihinin en büyük, en yıkıcı, en derin bunalımını yaşıyor. Ortada büyük bir ekonomik ve toplumsal yıkım var. Bu yıkımın üzerinde gününü gün edenler var. Bu yıkımın altında kalıp inleyenler, canını kurtarmaya çalışanlar var. Kimler bu yıkımın altında? Arkadaşlarım söylediler. Türkiye nüfusunun %90'dan fazlası yoksulluk ve açlık sınırının altında. Bunlar bu yıkımın altında. Asgari ücretliler nüfusun, çalışan nüfusun %60'ını geçti. Asgari ücretler de bu yıkımın altında. Emekliler ayda 7500 lirayla yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Bunlar da bu yıkımın altında. Yıkımın altında olanlar seslerini duyurmaya ve kendi yaralarını, dertlerini anlatmaya çalışıyorlar. 11.402 lira ile bir asgari ücretli sadece ev kiralayabilir. 7500 lirayla bir emekli sadece simit ve çayla 4 kişilik ailesini bir ay devam ettirebilir. Peki engelliler ne durumda? Arkadaşlar, bugün evde bakım hizmeti karşılığında ödenen para 5018 lira ve engellilere bakım yapan, evde bakım yapan genellikle anneler sosyal güvenlik şemsiyesi altında değil. Eğer böyle bir bakım yapıyorlarsa 5018 lira alıyorlar, başka hiçbir gelirlerinin olmaması koşuluyla. Bugün engelliler, birinci derece engelliler ayda 2800 lira para alıyor arkadaşlar. Ve bu parayı alabilmenin koşulu herhangi bir gelirinin olmaması, nafaka bile almaması.
Yani demek ki yıkımın altında, bu yıkıntının altında ve en altta kalanlar da var. Ve maalesef toplum, maalesef emekçiler, maalesef mücadele sürdüren emekliler bu engellileri görmüyorlar. Kendi dertlerini anlatıyorlar, kendi yaralarını söylüyorlar. Ama engellilerin yarasını söyleyen hiç kimse yok. Ve belki ilk defa bugün yoksulluğa ve pahalılığa karşı mücadele toplantılarından birinde bir engelli engellilerin yarasını anlatıyor.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Arkadaşlar, 3 kuruş verdim, 5 kuruş arttırdım, asgari ücreti 11'den 18'e çektim, 20'ye çektim filan. Yarın zamlar bunları alıp götürecek, yine aynı durumlar olacak. Neredeyiz toplumsal olarak? Arkadaşlar, artık bizim asgari ücret şu olsun, engelli aylığı şu olsun dan çok daha önemli bir talebimiz ve yaklaşımımız var. Ulusal geliri bugün patronlar dağıtıyor. Ulusal geliri bugün bankacılar, holdingler ve onların politikacıları dağıtıyor. Ulusal gelir onlar tarafından dağıtılınca ne oluyor? Paranın çoğu patronlara gidiyor, holdinglere gidiyor, bir avuç para babasına gidiyor. Halka bir şey kalmıyor. Artık gelirin paylaşımına ve bölüşümüne müdahale etme zamanı gelmiştir.
Sermayeye değil, halka bütçe.
Sermayeye değil, halka bütçe. Sermayeye değil, halka bütçe. Halka bütçeyi biz artık patronlardan, holding sahiplerinden, bankacılardan ve onların politikacılarından istememeliyiz. Halka bütçeyi bizzat emekçilerin kendisi dağıtmalı. Yani paylaşım ve bölüşüm ilişkilerine müdahale etmeliyiz. Bu ancak bir emekçi iktidarında olabilir arkadaşlar.
Tek yol sokak, tek yol devrim.
Tek yol sokak, tek yol devrim. Tek yol sokak, tek yol devrim. Evet, bugün gelinen nokta budur. Bugün gelinen nokta Ulusal gelirin, kamu bütçesinin bizzat ihtiyaç sahipleri tarafından, emekçiler tarafından, emekliler tarafından, kadınlar tarafından, öğrenciler tarafından, esnaf tarafından, engelliler tarafından paylaşılması ve adil bir şekilde bölüşülmesine müdahale edilmesidir. Bu noktadayız. Dolayısıyla ben sözlerimi şöyle bağlamak istiyorum. Kahrolsun para babalarının acımasız ve baskıcı düzeni. Yaşasın onurlu mücadelemiz, yaşasın emekçi cumhuriyeti.
Kurtul.